Medya mensuplarından da soru alalım.
Well, what uh, the Prime Minister and I have discussed is uh, coordinating closely in dealing with the problem of the P K K.
Başbakan ve ben şunu e, tartışmıştım. Daha yakından koordine etmek konusunda, özellikle P K K problemi konusunda, P K K ile başa çıkma konusunda daha önce de bunu söylemiştim.
Uh, we have stated before, and I have reaffirmed since I came into office, that the United States considers P K K a terrorist organization, uh, and that the threat that it poses, uh, not only in Turkey, but also in Iraq, is one that is of deep concern.
Tekrar e, P K K'nın terörist bir organizasyon olduğunu söylemiştim. Tekrar ediyorum şimdi de ve e, baş ve meydana çıkardığı tehditler sadece Türkiye değil, aynı zamanda Irak konusunda da önemli bir sorundur.
Uh, and as NATO allies, we are bound to help each other defend our territories.
NATO üyeleri olarak bizler e, birbirimize yardım etme konusunda ve savunma konusunda, bölgelerimizi savunma konusunda daha geniş açıdan ya dayanışmaya başvurmak zorundayız.
More broadly, I think that it's important for us to have a consistent position in respect to terrorism wherever it takes place.
Terörizm konusunda nerede yaşanırsa yaşanırsın, yaşansın bu yaklaşımımızı sürdürmek durumundayız.
So we've discussed how we can coordinate militarily. Uh, I will tell you that with respect to uh, the issue of the P K K, uh, I think that the steps that the Prime Minister has taken in uh, being inclusive towards the Kurdish community in Turkey is very helpful, because one thing we understand is, is that terrorism cannot just be dealt with militarily.
Size şunu söyleyebilirim ki P K K konusunda özellikle Başbakanın aldığı adımlar, Kürt e, toplumuna yönelik Türkiye'deki aldığı tedbirler, demokratik açılım konusundaki aldığı tedbirler çok önemli. E, zira terörizm sadece e, askeri yönden değil, politik, sosyal ve e, konulardan da ele alınmalıdır.
There is also social and political components to it that have to be recognized. Uh, with respect to Iraq, I think the degree to which the, the Kurdish population within Iraq feels effectively represented within the central government in Baghdad, to the extent that we can resolve some long-term pressing issues uh, uh, like Kirkuk, uh, the more I think that Kurds will recognize that their interests are not in uh, uh, supporting uh, any kind of uh, military activity, but rather in working through conflicts politically uh, in a way that allows everybody to be prosperous.
Irak konusunda ise Irak içerisindeki Kürt popülasyonu, Kürt nüfusu e, temsil edilemediklerini Bağdat'taki merkezi hükümet tarafından düşünüyorlar. Bunun sonucu olarak da e, uzun süredir devam ede gelen Kerkük'teki gibi sorunlar başa çık, ortaya çıkmaktadır. Kürtler için biz şunu görüyoruz ki bu konuda askeri yollardan ziyade politik çözümlere daha eğilimli, meyilli olduklarını görüyoruz Irak içerisinde yaşayan Kürtlerin.
Uh, and that's the kind of process that we will encourage.
Biz de bu süreci izlemeyi düşünüyoruz.
Okay?